Senden sonra. Keşkeler çok senden sonra. Hep olacak biliyorum. Kah söylediğin türküde, kah kulağıma gelen sesinde. Canım acıyor, içim kanıyor senden sonra. Ulu orta ağlamıyorum artık, gizlice akıtıyorum gözyaşlarımı. Her yerde yanımdasın bunu bil de, o olsaydılar başladı senden sonra. Can diye açmıyor kimse teli, yola çıkınca bilmem kaç kere aramıyor. Yaralarım kanıyor, saran yok, halimi soran yok senden sonra. Aylardır yanı başındayım, yoksun. Gittin gideli biz senden yoksun. İçimizde bıraktın koca bir boşluk. Hiçbir şey eskisi gibi değil senden sonra. Vedalar daha çok can yakıyor, gitmek zor geliyor. Hani ben gezerken ne zaman geleceksin derdin ya, canım gezmek istemiyor senden sonra. Babam kafayı koyar koymaz uyumuyor artık. Anmadığımız gün olmadı seni. Yalnızlığı bize dert, çok garip kaldı senden sonra. Diyorum ya annem, keşkeler bitmedi. Parmağımda yüzüğün onu öper anar oldum. Hasretin içimizde yanan bir kor, sönmez artık bilirim senden sonra. Gidiyorum. Sana gelmiştim aylar önce. Toprağa değil seni gömdüm kalbime. Ben nereye, sen oraya bak, bitti gurbette. Balkondan el sallayan yok senden sonra.